Hakan. Hadi uzayalım buradan.
Eh, atla bakalım prenses. Gel.
Anneciğim. Aylar oldu senin sesinden adımı duymayalı. Seni öyle çok özledim ki. Hepimizin derdine koşmaktan, herkesle uğraşmaktan unuttun kendini tabii. Sonra da hepimizi. Annesini böyle görmeye dayanamıyorum. Her kederi içinde biriktirmenin adına güçlü olmak deniyormuş meğer. Annem ne güçlü kadın derdim. Meğer içten içe tükeniyormuşsun annem. Hiçbirimiz bilemedik. Anne. Anne susma ne olur. Ne olur. Anlat içindeki acıyı, öfkeyi, yükünü, biriktirdiğin ne varsa. Anne haykır ne olur. Ne olur duyur sesini. Duyur da herkes payına düşeni alsın anne. Anne yalvarırım susma. Anne konuş ne olur. Konuş bizimle, çok özledim anne. Anne, hatırlıyor musun bana küçükken kırmızı bir kalem almıştın. Böyle tepesinde boncukları vardı. Sonra ben o kalemi bir gün yere düşürmüştüm. Sen de eyvah demiştin. Halbuki sapasağlam duruyor kalem, hiçbir şey olmadı. O an anlayamamıştım. Annem neden eyvah dedi. Sonra fark ettim ki kalemin içi kırıklarla doluydu.
Tıpkı senin gibi. Dışı sapasağlam, içi paramparça. Annem merhametiyle, yüreğiyle insanlara dokunan annem. Seni çok özledim. Anne seni çok özledim. Bir kerecik, bir kerecik Türkan'ım de bana. Bir kerecik kızım de anne, çok özledim. Anne seni çok özledim.
Buyurun ablacığım. Şimdi bunu içiyorsunuz, bir hafta sonra böyle dal gibi oluyorsunuz ha. Tamam. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Bana dal gibi olmak isteyen üç arkadaşınız daha getiriyorsunuz. Bak akşam akşam size kapatıyordum, indirim yaptım ha. Ona göre.
Tamam.
Duralım şurada.
Ya ne yapacaksın? Boş ver.
Hakan dur dedim. Babamı göreceğim.
Oo, benim kızım bana sürpriz yapmaya mı gelmiş ya ha?
Hmm, sürpriz gerçekten. Bana para lazım.
Dur be kızım, bir oturalım, çay içelim, sohbet edelim değil mi?
Hal hatır sormaya gelmedim. İçeriz çayını sonra.
Ha. Ne için lazım para?
Söylemezsen vermeyeceksin mi?
He. Arkadaş gezmesi. Bana bak Derya. Sen kılık kıyafeti iyice değiştin ha. Sen bu arkadaşınla hain main yapmıyorsun değil mi kedili medili?
Ne saçmalıyorsun sen ya? Biz takılıyoruz arkadaşımla.
Hı. Eve geç kalma. Hah.
Harçlık istemiyorum ben. İzmir'de ev tutacağım.
Ha. Meblağ yüksek diyorsun yani. E ben sen yurtta kalacaksın diye duyduydum.
Yurtta falan kalamam ben. Madem babamsın, yap babalığını. Ev istiyorum.
Tamam. Sen hiç merak etme, o iş bende. E şimdi gidip evi tutacak değiliz ya. Yarın ilk iş bakacağım, söz, tamam. Zaten Nesrin Hanım bir sağlığı yerine gelsin. Ben çıkacağım abimin karşısına, alacağım da seni yanıma. Diyeceğim ki böyle böyle böyle. Ben kızıma bundan sonra sahip çıkıyorum diyeceğim. Sen hiç merak etme.
Üf, tamam.
Bu kime çekti ya?
Yanlış yoldasın Derya. Ben sana söyleyeyim.
Onların bana yaptığı yanlış ne olacak peki?
Ne yapacaksın? Böyle mi intikam alacaksın onlardan? Sana sahip çıktıkları için, bir gün bile gerçeği hissettirmedikleri için cezalandıracak mısın onları?
Hakan, benim gerçekleri bilmeye ihtiyacım vardı. Koca bir yalanın içine hapsedip sonra da sahip çıktık kimse demesin bana. Mesut'tan farkım yokmuş benim.
Farkın var Derya. Mesut o aileye ait olmadığını biliyor. Sen onların kızı olarak büyüdün. Az önce o baba dediğin adam için onları üzmeye değer mi?
Ya Hakan, ben ne yapacağımı, kime nasıl davranacağımı bilmiyorum artık. Benim aklım çok karışık. Bir an önce okul başlasın da gideyim ben buradan. Bir daha da Ayvalık'a ayağımı basmayacağım. Hiçbirini görmek istemiyorum. Hiçbirini.
Sen o yüzden mi ev, ev, ev diye tutturuyorsun?
Evet, ben çalışıp bakacağım kendi başımın çaresine.
Derya, yapma böyle. Bak haksızlık ediyorsun onlara.
Hastalanacak zamanı buldu o da. Gittim, sordum. Dedim ben senin kızın mıyım dedim. Cevap yok. Hakan ilk beni silmiş aklından.
Şu anda Nesrin teyze herkese böyle. Ne bekliyordun ki? Ya sen bu adamla konuşana kadar ne hissediyordun ailene karşı? Bir onu düşün. Derya, bak senin gerçeğin bu. Sen oraya aitsin. Kimden doğduğunun inan bana hiçbir önemi yok.
<laughs> Hakan, beni bırakıp gitme olur mu? Hep yanımda kal. Tamam mı? Sen de yalan olma. Sakın.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.